Yüksük aşı için göz nasıl olmalı arkadaşlar? Nasıl almalıyız? Şimdi burada şöyle bir tane sürgünümüzü alalım. Bunu pişkin ve gözlerimiz dolgun olacak. Şöyle. Bir tane daha alalım. Bakın bu da meyveli gözümüz. Sürgünümüz. Buradaki gözler böyle. Bu şekilde olacak. Ve bunlar bir tane de şurada var. Onu da alayım. Şimdi aşı yapalım. Aynı şekilde şöyle ben de yapraklarını bir keseyim, yaprak saplarını. Gözlerimiz böyle olacak. Mesela şurada da rahat görebilirsiniz. Dolgun olacak. Dolgun olmazsa gözler hemen de açılmaz. Geç açılır. Bunlar şu anda sürgün göz aşı için. Bugün 2 Ağustos 2023. Birazdan sizlere aşı yapacağım. Onun da ayrıca ayrıntılı videosunu paylaşacağım.